İnterneti nasıl güvenli kullanalım? Hangi kurallara dikkat edelim? Ailemizin belirlediği süre kadar internete girmemiz bizlerin sosyal gelişimi için gereklidir. Ders dışında kalan zamanlarda en fazla 2 saat yeterli olacaktır. Bundan fazlası bağımlılığa dönüşür. Bilgisayar, aile fertlerimizin hepsini çok rahat bir şekilde görebileceği bir yere, ailemizin ortak kullanım alanına konulmalıdır. Oturma odası, salon gibi. Kişisel bilgilerimiz. İnternette bize özel bilgileri paylaşmayalım. Mesela soyadımız, adresimiz, konumumuz, ailemiz ile ilgili kişisel bilgiler, okuduğumuz okul, yaşımız. E-posta kullanımı. Kendi adımıza bir e-posta almayıp ailemizin aldığı ortak e-posta adresini kullanmalıyız. Böylelikle ailemiz kimlerle iletişimde olduğumuzu görebilir, bizi kötü niyetli insanlardan koruyabilirler. Çevrim içi sohbet ve oyunlar. Yeni tanıştığımız insanlar ile ailemiz yanımızda olmadan çevrim içi konuşmamalıyız. Mümkün olduğunca okuldaki ya da komşumuz olan arkadaşlarımızla çevrim içi sohbet etmeliyiz. Oyunlarda sohbet kısmını kullanmamalı ya da dışarıda da görüştüğümüz yakın arkadaşlarla oyun grubu kurmalıyız. Oynadığımız her oyunu ve oyun arkadaşlarımızı ailemize paylaşmalıyız. Sosyal medya. Sosyal medya hesabı açabilmek için en az 13 yaşında olmak gerekmektedir. Unutulmamalı ki internette paylaşılan hiçbir şey kaybolmamaktadır. İstemediğimiz paylaşımlarımız ileride karşımıza çıkabilir. Yaş sınırından sonra ise sosyal medya hesabı ailemiz tarafından yönetilmeli, takip edilme, takip etme ve arkadaşlık isteklerinde mutlaka ailelerimiz ile karar vermeliyiz. İnternette casus sitelerle karşılaşmamak için mutlaka iyi bir virüs yazılımımız devrede olmalıdır. İnternet sağlayıcı firmanız ile sözleşme yapılırken güvenli internet seçeneği seçilmeli, çocuk kilidi aktif hale getirilmelidir. Ödev araştırması yaparken girdiğimiz sitelerin sonunda gov, edu, k12, org, mil, bel uzantıları olmasına dikkat etmeliyiz. En sonunda da tr uzantısı Türkiye olduğunu belirtir. Siber zorbalık. Cep telefonları, bilgisayarlar ve tabletler gibi dijital cihazları kullanarak kasıtlı ve zarar vermeye yönelik davranışlar sergileyenler doğrudan mesajlar, sosyal medya uygulamaları, forumlar ve çevrim içi oyunlar aracılığı ile hedef aldığı kişiye veya kişilere dijital ortamda zorbalık yapabilirler.
Siber zorbalıktan nasıl korunabiliriz? Ele geçirilmesi ve tamir edilmesi zor kullanıcı şifresini belirlenmelidir. Güvenlik, antivirüs ve benzeri yazılımlara güncel olmalıdır. Tanımadığımız kişilerden gelen mesajları okumamak, onaylamamak, paylaşmamak ve engellemek sizi her zaman daha güvenli kılar. Web sitelerini gezinirken şüpheci olun. Bilginin kaynağını araştırın ve kişisel bilgilerinizi her web sitesinde paylaşmayın. Size gelen kimliği bilinmeyen maillere dikkat edin. Sahte hesap olma ihtimalini göz önünde bulundurun. Ve bu gibi durumlarda dikkatli olun. Gerçek hayattaki davranış biçimi sanal ortamda da korunmalı ve siber zorbalığın suç olduğunu bilinmemeli. YouTube videolarında çocuklara özel seçeneğini işaretlediğinizde videolarınız yorumlara kapanmış olur. Hangi videolarınızı paylaşacağınıza siz değil, aileniz karar vermeli. Sizin onayınız olmadan paylaşım yapılmamalıdır. Aileleriniz kendi sosyal medyalarında sizlerin fotoğraf ya da videolarınızı paylaşırken mutlaka sizden izin almalıdır. Sonuçta bunlar sizin fotoğraflarınız.